Merhabalar, bu videoda sizlerle son günlerde adını sıklıkla duyduğumuz temu.com web sitesinden satın aldığım ürünleri paylaşacağım. Bir kutu açılışı videosu olacak ve bununla beraber sizlere web sitesiyle ilgili benim deneyimlerimi, öğrendiğim bilgileri paylaşmaya çalışacağım. Bu videoya geçmeden önce dilerseniz kanalımdaki diğer videolara göz atabilirsiniz. Genel olarak ürün incelemeleri, faydalı olduğunu düşündüğüm bilgilerle ilgili sizlere paylaşım yapmaya çalışıyorum. Ayrıca videonun sonunda da bu videoyu beğenirseniz beğeni bırakmayı unutmazsınız diye ümit ediyorum. Ben bu ürünleri 24 Haziran tarihinde satın aldım. Bana ulaşma tarihi ise 13 Temmuz oldu. Bu tarih itibariyle açıkçası Temu'nun taahhüt ettiği sürenin sonu gibiydi. 48 saat içerisinde 65 TL gibi bir kodla paylaşması gerekiyor. Benimle, daha doğrusu bakiyemi aktarması gerekiyor. Öyle bir vaadi var ama bu gerçekleşecek mi göreceğiz. Tabi burada kargonun sizin tarafınızdan gecikmiyor olması gibi hususlar söz konusu. Bendeki gecikmenin yegane sebebi ise bu satın aldığım paketin 10 gün kadar gümrükte beklemesiydi. Bu gümrükle ilgili bir sıkıntı olmasından ziyade son dönemde artan trafikten ve bayram sonrasında memurların, gümrük memurlarının işe biraz geç adapte olmasından kaynaklanıyor diye düşünüyorum. TEMU 2022 yılında kurulmuş bir web sitesi. Bazı kaynaklarda kuruluş yerinin Hong Kong, bazı yerlerde ise Amerika olduğu yazıyor. Ne kadar güvenli olduğuna dair de insanların kafasında soru işaretleri oluyor. Bir kullanıcı, yanlış hatırlamıyorsam, Temu'ya kredi kartını kaydetmesini bildirmediği halde kaydedildiğini söylemiş. Yine başka bir kullanıcı da kredi kartından bilgisi dahilinde olmayan bir ödeme gerçekleştirdiği yer alıyor. Ancak bunlar münferit hususlar. Ben de tabii ki Temu'nun kurucusu, sahibi değilim. Dolayısıyla savunacak da değilim. Ancak internette güvenli alışveriş yaparken her zaman sanal kredi kartıyla alışveriş yapmanızı tavsiye ederim. Bu en güvendiğiniz web sitesi de olsa. TEMU birçok ürünü aynı pakette gönderiyor. Dolayısıyla gümrük esnasında ayda 5 paket olan sınırınızı oldukça az kullanıyorsunuz. Bunun dışında ürünlerin gönderiminde bir kargo ücreti almıyor. Bu da bir avantaj ama tabii ki bir minimum kargo ödememek için minimum bir sepet tutarının olması gerekiyor. Benim satın aldığım ürünlere gelecek olursak ben bu dediğim minimum gümrük tutarını karşılayacak şekilde bir alışveriş yaptım.
Burada bir reflektör aldım. Güneşlik aldım. Araçların ön camına koyduğumuz şekilde. Burada bir termos seti aldım. Bunu da dilerim inceleyebilirim. Artık benim için bu termos konusu bir takıntıya dönüşmüş gibi. Ama sizlere de faydalı olacağına inanıyorum. Bu termosu BİM şubelerinde bulabiliyorsunuz. Bunun dışında internette de çeşitli kaynaklarda bulabilmek mümkün. Ama hepsinin kaynağı tabii ki Çin. Bundan dolayı birincil olarak satılan yerden almak avantaj sağlayacak diye düşündüm. Bu arada tabii ki ekonomik olarak oldukça avantajlı oldu bana bu satın alma. Eşimin telefonu ve kendi telefonum için birer telefon kılıfı satın aldım. Bir USB'den şarj edilen LED fener aldım. Bunun dışında çocuğumuzun priz kapaklarından uzak kalması için beşli bir priz kapağı seti aldım. Ve aracın sibopları için maalesef çocukların çokça araklamayı sevdiği sibop kapağı seti aldım. Bu ürünlerin tamamı için kargo ödememem koşulu gereği yaklaşık 480 TL gibi bir minimum sepet tutar olması gerekiyordu. Vergileriyle beraber yaklaşık olarak 650 TL gibi bir fiyata geldi. Bu arada yani bu tam bedeli öğrenmek isterseniz 646.86 kuruş gibi bir 646 TL 86 kuruş TL gibi bir fiyata satın almış bulundum. Sizler için tabii ki benim satın aldığım tarihten itibaren fiyatında ürünlerin değişmeler oldu. Ancak yine de ekonomik olacağını düşünüyorum. Türkiye'de yaklaşık olarak bu alışverişi yapmış olsam ne kadara mal olur diye kontrol ettiğimde ürünlerin hepsinin birebir aynısı modelini bulamadığımı bildirmek isterim. Tabii ki bu termosun, güneşliğin, yine bu priz kapaklarının ve sibobun var. Ancak buradaki telefon kılıfları tabii ki bir miktar daha farklı. Buradaki fenerin birebir aynı modeli yok. Satın almak istediğim sepete koyduğum yerde de priz kapakları da altılıydı. Yaklaşık 2075 TL gibi bir fiyata tekabül ediyordu. Yani bu benim güncel olarak açıkçası oldukça böyle ürünlere vermekten imtina edeceğim bir miktar. Belki siz de zaman zaman düşünüyorsunuzdur. Ya gerçekten bu ürünün fiyatı bu eder mi? Özellikle düşük maliyetle, düşük ücretlerle satılması gerektiğimizi düşündüğümüz ürünlerde bunları oldukça görüyoruz. Çinli satın alınan ürünler bu anlamda gerçekten ekonomik oluyor. Dolayısıyla siz de belki hani bu tür bazı ürünlere olduğundan daha fazla, değerinden daha fazla para verdiğiniz zaman içiniz acıyordur. Belki benim gibi böyle bir web sitesinden satın almayı düşünebilirsiniz. Temu'nun tabii ki mükemmel olmadığını söylemek isterim. Zamanla bu aldığımız ürünlerin fiyatları artmaya başladı. Bu ürün şu an zaten satışta değil. Plastik. Ben mesela metal gibi düşünüyordum. Ama bu benim için engel değil. Tabii ki bu sizin değerlendirmenize göre değişir. Bu noktada da ürünün Bilgilerini iyi okumalısınız, yorumlarına iyi bakmalısınız. Ayrıca muhakkak ölçülerinin de görünür olmasına ya da kullanıcıların gönderdiği fotoğraflardan ölçülerine dikkat etmelisiniz. Yanıltıcı olabiliyor. Ancak tamamen doğru bir araştırma yaptığınızda da ihtiyacınıza en uygun cevap verecek şekilde satın alabiliyorsunuz. Bu arada ben satın aldığım zaman ilk bahsettiğim bu alışverişimde minimum sepet tutarı 480 TL gibiyken şimdi bu sepet tutarı 980 TL'ye çıkmış durumda. Yani yaklaşık 1000 TL gibi bir alışveriş yapacaksınız ki kargo parası ödemeyesiniz. Zaten hani ayrıca kargo parasını ödeyeyim bana gelsin dediğiniz gibi bir durumda olmuyor. Yani sistem buna izin vermiyor. Muhakkak sizin bu bedele uygun bir sepet hazırlamanız lazım ve öyle sipariş vermeniz lazım. Bir diğer bahsedeceğim husus Temu'nun ilk kullanıcıları için başlangıçta ilk kaydolduktan sonra cep telefonunuzda yaklaşık 1000 TL'ye 300 TL gibi bir tutarda kuponu yansıyordu. Bu son dönemde olmuyor ve artık son dönemde referansla kullanıcı davet etmekte bir avantajlı duruma getirmiyor. İnternette aslında bu web sitesinin yayılmasının, hani çokça duyulmasının sebeplerinden biri de bu kampanyaydı. Özellikle influencerlar çokça link paylaşıyordu. Ben henüz zaten büyükçe bir kitlem yok ve çok da paylaşmış da değilim. Evet, oldukça büyük ve pratik açılan bir gerçekten güneşlik. Şu tarafında da zaten alüminyum folyosu var. Tabii ki şu an kadrajıma sığmıyor. Ben beğendim. Dilerim kullandıkça da beğenirim. Bu dediğim Temu'nun kampanyası giderek işte cazibesini yitirmeye başlıyor ama hala ülkemizde cazip olduğunu söyleyebilirim. Sizlerin de satın almayı düşündüğünüz ürünler varsa çokça zaman kaybetmeden almalısınız. Çünkü bu tür şeyler genellikle böyle kısa süreli oluyor. Hatırlarsanız Çinli cep telefonları da ülkemize geldiği, daha doğrusu popülerleştiği 2018'li 2020'li yıllarda çok çok ekonomikken şimdi o kadar değil. Bu biraz da Çin hükümetinin o dönemde yaptığı vergi destekleri, sübvansiyonlarla beraber birçok üreticinin uygun bir fiyatla ürün satmasına sebep olmuştu. Benzer şeyin elektrikli araçlar için olduğunu da şu an görüyoruz. Bu web sitesi de şu an muhtemelen bu desteklerden yararlanarak bize uygun ürünler sunuyor. Giderek bu ürünlerin uygunluğu azalıyor. Tabii ki bunda dolar kurunun, döviz kurunun da etkisi var muhakkak. Ama siz böyle bir talebiniz, ihtiyacınız varsa kısa sürede karşılarsanız bu avantajlı durumdan faydalanabilirsiniz. Burada termos gördüğünüz gibi iki kapakla beraber geliyor. İki bardakla beraber geliyor.
Şöyle bunları da koyayım. 500 ml hacmi var. 12 saat sıcak ve 12 saat soğuk bir sıcaklık muhafaza imkanı sunuyor. Termos konusunda çokça tecrübeli olduğum için burada size şunu rahatlıkla belirtebilirim ki 12 saat sıcak ve soğuk muhafaza tutma süresi oldukça iddialı süreler. Özellikle de böyle bir termos için. Ben bu termosun da fiyatını biliyordum. Hani dolayısıyla cazip olduğunu hemen düşünerek aldım. Yaklaşık 500 TL'nin üzerinde bir fiyatla satılıyordu ki benim vergisiz olarak sistemde gördüğüm fiyatı 110 TL gibi gerçekten çok makul bir fiyattı. Bu sebeple sepete attım. Ama şurada küçük bir eziği var sanıyorum. Bu beni rahatsız etti. Diğer bardaklarda yok. Aslında iki bardakla geliyormuş gibi görünüyor ama aslında bunu da çıkardığınızda gördüğünüz gibi 3 bardak oluyor. Burada bastığınızda dökümü sağlıyor. Bir kilit mekanizması var. Yine 303 kalite. Burada içinde de yazıyor. Paslanmaz çelikten imal edildiğini söylemek isterim. Bu arada benim Temu ile ilgili bahsetmek istediğim bir diğer hususta Temu'da Amazon.tr'de olduğu gibi siz satın aldıktan sonra fiyatın düşmesi durumunda bir ücret iadesi politikasının olması, bu güzel, kullanıcıları mutlu edecek bir sistem. Özellikle benim eğer bir ürün aynı fiyattaysa Amazon'dan satın alma isteğimin, talebimin en büyük gerekçelerinden birisi bu. Ama bu Amazon.com.tr'de olduğu gibi otomatik olarak gerçekleşmiyor. Sizin son bir ay içerisinde satın aldıktan sistemi ara ara kontrol ederek eğer fiyatı uygunsa ücret iadesi talep etmeniz şeklinde gerçekleşiyor. Burada tabii ki sizin kişisel olarak zaman zaman sisteme girip ücret iadesi yapılabilir mi, yapılamaz mı kontrol etmeniz gerekiyor. Benim genel olarak bu videoda sizlere bahsedeceğim hususlar bunlar. Beni desteklemek isterseniz kanalıma abone olabilir, bu videoyu beğenebilir, videoyu paylaşabilir ve dilerseniz bunların hepsini birden yapabilirsiniz. Sizlerin yorumları varsa muhakkak bunları, görüşleri, soruları videonun yorumlar kısmından paylaşmanızı rica ederim. Emin olun elimden geldiğince okumaya çalışacağım. Bu arada bu ürünlerin hepsinin linklerini de videonun açıklamalar kısmına eklemeye çalışacağım. Eğer hala satışta bulunmayan bir ürün varsa da sizin için en uygun olduğunu düşündüğüm, gördüğüm muadilini videoya ekleyeceğim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.